Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Nasılsınız? Ee, dün de bahsettiğim gibi bugün de bu millilerle, açık kök gelen millilerle uğraştım. Ee, geçen gün sayımlarını yapmıştım ama bugün de bu şekilde e, açık kök isteyen arkadaşlar için e, sıralama yaptım. Şöyle bakın. E, bu sefer arkadaşlar e, büyük boy aldım. E, küçük boy değil. Geçen seferkilerini hatırlıyorsunuz. E, yani bazıları bayağı küçüktü. E, bunlar bayağı bir büyük arkadaşlar. Biraz sonra detaylı bir şekilde göstereceğim. Ya tabii içlerinde küçük olanlar var mı? İçlerinde küçük olanlar da var. Bir karış olanlar var. Bir karıştan fazla olanlar var arkadaşlar. Ee, o yüzden fiyat da farklı. Yani benim alış fiyatım farklı olunca ister istemez satış fiyatı da farklı olacak. Şöyle bakın, e, köklü. Bakın arkadaşlar, benim kullandığım gübreden kullanmışlar. Hatta köklerine yapışmış, böyle kalmış. Ee, yine gübre satışımda devam ediyor. Köklendirici ve gübre satışı devam ediyor arkadaşlar. Şöyle e, biliyorsunuz bunları Tayland'dan e, gönderirken yapraklarını ve çiçeklerini e, buduyorlar arkadaşlar. Çünkü ister istemez on günden fazla kapalı yerde kalıyorlar. E, kök çürümesi veya herhangi bir dalda çürüme olmasın diye tamamen e, yapraklarını ve çiçeklerini e, kesiyorlar. Çünkü yaprak daha hassas olduğu için ister istemez yumuşayacak, çürüyecek ve bedene de zarar verecek. O yüzden bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Açık kök dediğimiz e, işlem bu arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle karışımla göstereyim arkadaşlar. Yani bir karıştan daha da büyükler. Şöyle bakın. Yani görüntü olarak da arkadaşlar e, buna inç diyorlar. Yani şöyle e, kalınlık olarak bayağı bir kalınlar arkadaşlar. Şöyle bakın. Maşallah taş gibiler. Çok güzel geldiler. Şöyle arkadaşlar. Bunlardan arkadaşlar satışını yapacağım ama çok fazla değil. Çünkü bazı türlerden sadece üç tane, bazı türlerden sadece iki tane, bazı türlerin hiç satışını yapmayacağım şu anda. Çünkü gerçekten çok pahalı olan türler vardı. İçlerinde birkaç tane alabildim maalesef. Onlarda mesela satış yapmayacağım. Yine ben arkadaşlar sizlere daha önce de paylaşmış olduğum kısa bir video vardı. Orada çiçek renkleri var. Siz bana istediğiniz rengi atabilirsiniz ya da özelden hangilerinin satışta olduğunu öğrenebilirsiniz.
Size ona göre arkadaşlar fiyatlar vereceğim. Şöyle ben numaralandırdım ki karışıklık olmasın. Bazen bardaklara e, dikiyorum ama bardak değiştirdiğimde, numara yazmadığımda onu unutabiliyorum. O yüzden işimi garantiye aldım ve numaralandırdım. Böyle işim daha kolay olacak. Şöyle bakın arkadaşlar, gerçekten muhteşem güzellikte. Şöyle e, yaprakları aktif çıkmaya başladılar bile. Böyle e, şöyle bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzeller. Tabii içlerinden bazılarını kendime arkadaşlar özel olarak büyük aldım. Ee, şöyle mesela e, tabii bunların dediğim gibi ay düşürüyordum. E, oradan alış fiyatım bile farklı. Bazı türleri şu an satmayacağım. Hmm, yaprakları ve çiçekleri açtığımda e, satmayı düşündüğüm türler var. Şöyle bakın arkadaşlar, bazıları yani şöyle küçük küçük de gelenler oldu. Bakın. Yani fiyatı arkadaşlar boyutuna göre benim oradan alış fiyatımla alakalı ve e, buradaki fidelerim arkadaşlar şöyle boyutuna göre değişiyor. Şöyle bakın, bir karış boyu var. Kuş deseni arkadaşlar bu. Kuş deseni isteyen arkadaşlar vardı. Onlar için de bol bol kuş deseni, tatlı ay, altın taç, lale, sarı. Bunlardan özellikle fazla aldım. Diğerlerinden e, ikişerli, üçerli, dörderli, beşerli gruplar halinde aldım arkadaşlar. Şöyle buradakiler bunlar. E, yerleştirecek yer bulamadım bazılarını. Hala şöyle kutunun içinde duruyor. Bakın arkadaşlar, kutuda olmasına rağmen şöyle çiçek açmaya başladılar. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunlar e, dediğim gibi bayağı büyük boy, amaç formunda. Çok da güzel türler. Şöyle bazılarını e, henüz dediğim gibi arkadaşlar koyacak yer bulamadım. Şöyle bakın, e, bunların hepsi birçoğu yarın çıkacak. Şöyle şurayı boşalttım. Birazını gönderdim. Birazı da yarın gidecek. E, pazartesi göndermeyebilirim. Çünkü e, farklı bir işim var arkadaşlar. Pazartesi kargo çıkışı olmayabilir. O yüzden kargosu olanlar e, yarın da çıkartamayabilirim. Bilmiyorum, bakacağım arkadaşlar. Büyük ihtimal ya yarın ya da pazartesi yapacağım şeye bağlı.
Cuma günleri zaten kargo çıkışım yok. Ee, şuna bakın arkadaşlar, maşallah demeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel e, boyutta. Yani özellikle ikişerli üçerli aldıklarım e, bayağı bir güzeller arkadaşlar. Yani hem boyut olarak güzel geldiler. E, çünkü pahalı türler, o yüzden bakımları da e, boyutları da yine aynı şekilde güzel. Bakın arkadaşlar bunlar. Yani bunların hepsinin fiyatı aynı değil. beş yüz liradan başlıyor arkadaşlar. E, fiyatları da bunları da söylemek isterim. Mesela zayiatlarım oldu mu? Oldu. Şöyle bakın. Eksik geldi. E, çürümüş olarak geldi. Şöyle kestim ama. E, ister istemez o kadar oluyor. Yapacak bir şey yok. Gülü seven dikenine katlanıyor. Bizim işimiz de hep dikenlerle olduğu için dikenlere katlanıyoruz. Şöyle arkadaşlar bunlar e, e, çürüme gibi belirti değil. Şöyle kesmişler. Bunları da ilaçlamışlar arkadaşlar. Şöyle büyük bir anaç olduğu için yan dallarını almışlar. Yani şuralardan tekrar yan dallar gelecek. Şöyle bakın. Bayağı bir kalın kalınlar arkadaşlar. Şunları henüz yerleştiremedim. Bugün akşam e, açmayı düşünüyoruz. Şöyle bakın, bayağı bir güzel boyutta olanlar da var. Küçük olanlar da var tabii ama genel olarak geçen seferkinden arkadaşlar daha büyük boy aldım. Şöyle bakın, bayağı bir güzeller. Bakın arkadaşlar, çok güzeller. Ee, büyük ihtimal artık daha önceki aldıklarımı da biliyorsunuz. Onların da yine e, satışlarına devam ediyorum. İsteyenler oldukça gönderiyorum. Tabii onların fiyatları daha uygun. Bakın mesela bu e, daha küçük. Yani şöyle bakın boyutlarına. Evet arkadaşlar, şunları da tekrar göstereyim size. Şöyle bakın. Çok güzeller arkadaşlar. Muhteşemler. Şöyle hepsini tekrar tek tek göstermeyeceğim. Şöyle şunun dalgalısına bakın. Dalgalı dalgalı. Çok da güzeller. Evet arkadaşlar, burada kalan millilerden şöyle bir güzellik var. Bakın çiçeğin rengine muhteşem bir güzel. İki tane şöyle yerli milli. Arkadaşlar buradan yine gösterecek olursam e, pembe çizgili doğa çiçeği, yeşil doğa çiçeği. Şunu aslında burada unutuyorum hep.
Satıldı. Şöyle. Toprağım da geldi çok şükür arkadaşlar. Bunların kök ayrımını yapabilirim artık. Bu şekilde çok güzel bakın, dolu dolu. Böyle dolu dolu almak isterseniz yedi yüz lira. Bu da bin iki yüz elli lira arkadaşlar. Burada dünkü menekşeler satıldı. Ücretini de aldım. Yani dediğim gibi arkadaşlar, iki kere düşünün. Bir kere sipariş verin. Yani hani satılır satılmaz değil ama benim size karşı olan güvenim sarsılmış olur. O yüzden iki kere düşünüp bir kere karar vermemiz gerekiyor. Böyle arkadaşlar. Belki onda kötü niyetli değilim ama e, bilmiyorum, hoş bir <laughs> davranış olmuyor. Şöyle bir tane primulina kaldı arkadaşlar. Bakın çok güzel, yüz ellilik olan bu. Buradakiler de arkadaşlar şöyle kalanlar. Ee, bir bundan yine bu şekilde bir tane kalp kalbe bakın yumru, yumrusuna falçata, şöyle güzel bir güzellik. Bakın arkadaşlar. Ee, şöyle burasını da arkadaşlar ayırdık, satıldı. Ee, Mersin arkadaşlar ne zaman gideceğim belli değil. Ee, soran arkadaşlar var. Ne zaman gideceksin Zeynep Hanım, yeni türler ne zaman gelecek diye. Ee, şu an için belli bir şey yok arkadaşlar. Hava durumları e, malum. Buralar çok yağışlı. Yola çıkmak istemiyoruz. İnşallah havalar e, ısınmaya başladığında tekrar bir e, gideceğiz. Ama günü belli değil. Bakın arkadaşlar, bunlar da açık kök olarak almış olduğum, Tayland'dan getirtmiş olduğum türler. Şöyle baktığınızda e, kısa bir sürede bu şekilde gelişimleri çok da iyi oluyor. Bakın dışından e, artık kök salmaya başladı birçoğu. Çok şükür hamdolsun Rabbim e, kimsenin emeğini boşa vermesin. Gerçekten e, çok emek veriyorum, çok çabalıyorum, uğraşıyorum. E, tabii uğraşıyorum ama sev- sevdiğim için gerçekten, yoksa hiç e, böyle nasıl diyeyim, çiçek satışı yapılacak bir iş değil. Yani hobiyi, e, hobim olmasa, sevmesem asla uğraşmazdım herhalde. Çiçekleri çok sevdiğim için e, bazı şeylere katlanabiliyoruz. Bakın arkadaşlar, küçük küçük minik minik artık kökler kendini gösteriyor. E, bu da karton beyaz. Şöyle çok güzel çiçekleri oluyor arkadaşlar. Bunların kocaman kocaman küçük bir köy yumurtası kadar. Tabii ilk çiçekleri e, böyle küçük açıyor. Benimkini hatırlıyorsunuzdur.
Ee, çok minikti ilk başta. Daha sonraki açan çiçekleri kocaman kocamandı. Şöyle bakın, bunlar da renklenmeye başlamış. Şuradakiler arkadaşımdı. Şöyle e, bakın gelişimlerini şöyle görebiliyorsunuz. Çok da güzel gelişiyorlar. Bakın muhteşemler arkadaşlar. Çok güzeller. Bunları gördükçe daha da mutlu oluyorum açıkçası. Şöyle arkadaşlar, bugün balkondan da kısa bir şöyle video çekeceğim size. Hiç kapatmayacağım. Kapattığım zaman ters dönüyor. Her kafam <laughs> değdiğinde güzel sesi duyuyorum. Bakın arkadaşlar, bunlar henüz satışta değil. Kelebek özel tür. Şöyle havalar ısındığı zaman e, raflarımı tamamen temizleyip yıkamam lazım. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Fuşya. E, bunun çiçekleri minik minik ilk başta, bakın. Çiçekleri boyut olarak da e, açtıkça daha da büyük oluyor. Şöyle kırçılıdan, kırçıldı sanırım, evet kırçılıdan arkadaşlar büyük boy olarak sadece bu kaldı. Şöyle e, sıklaştıralım raflarımızı aldığımız çiçeklerin yerine. Evet, şöyle güzel güzel dursunlar bakalım. Bakın arkadaşlar, bu da kırçıllı. Şöyle büyük bir arkadaşlar e, güzellik. Bu da yine satışta dört yüz lira. Şu satışta değil arkadaşlar. E, kılıçlar arkadaşlar şöyle iki yüz elli lira. Bir büyüğü var üç yüz lira. Bakın kivi, aglonema kivi, şöyle bir güzellik. Yine muhteşem. Şöyle bir sarmaşık arkadaşlar. Ee, burada da şöyle güzelliklerden sizlere göstereyim tek tek. Şu yüz elli lira. Şurada bir arkadaşlar telgraf var, yetmiş beş lira. Şöyle bakın, çok güzel bir aglonema, üç yüz lira. Bakalım şöyle duvar çiçeklerinden, bunlar bayağı bir susamışlar. Ee, melek kanadı, monstera, yılan derisi, şöyle tavus kuşu. Ayağımın altındakilerine basmak istemiyorum. Bakın arkadaşlar, bunlar da gidecek olanlar. Ee, bu da konak, kanok. Yani ben konak diye almıştım ama ismine çoğu kanok diyor. O yüzden kanok. Şöyle bir tane özel tür e, kılıç arkadaşlar. Bu dört yüzlük olan büyüklükte.
Şöyle çok güzel bir aglonema altı yüz lira. Şöyle bu arkadaşlar yedi yüz elli lira. Şöyle e, silver var beş yüz lira arkadaşlar. İki köklü. Şöyle bakın. Burada Piedendrum var. Bronz. Bakın çok güzel. Bu dört yüz lira arkadaşlar. Şöyle. Bu da yer açıldıkça şeyleri koymaya çalışıyorum. Ee, bu da arkadaşlar bakın çok güzel. Renk daha da güzel oldu ev ortamında. Ee, şöyle bir tane de yeni yaprağı gelmiş. Ee, burada sardunya var. Sardunya soran da çok oldu arkadaşlar. Gerçekten e, sınırlı sayıda almıştım. E, aldığımız yeri de hatırlamıyoruz. E, adres bilgileri falan da almadık. Artık bir dahaki Mersin seferinde inşallah e, bulursam almaya çalışacağım. Şöyle bu da arkadaşlar pileli göstermeye çalışıyorum. E, burada arkadaşlar hangisi olduğunu bilmiyorum. E, ilerleyen zamanlarda tekrar bir set yapabilirim. E, bu da satışta değil. Şöyle çiçeği. Bakın arkadaşlar. Bunlar ayrılmıştı arkadaşın. Şöyle. Bu da yine e, kırçıldı. Bunun tekini sattım arkadaşlar. Şöyle bir güzellik var bakın. dört yüz lira. Yani raflar bayağı bir e, açıldı. Şöyle bir kırçıldı var arkadaşlar. beş yüz lira. Şunu da şuraya alalım yer açılmışken. Şöyle güzel bir fuşya var. Bakın arkadaşlar, bu da büyük boy. Bunu da buraya alalım. Ee, şöyle bir yağlı kırmızı yazmışım ama çiçeklerin biraz daha kendine gelmesi lazım. Tam olarak ne olduğunu öğrenmemiz için bazen e, şöyle baktığım zaman normal e, dikenleri çok siyah değil. Belki hava şartlarından dolayı da olabilir. Siyahlık var ama yine de şöyle biraz daha çiçeğin rengi tam ortaya çıksın. Ondan sonra e, yağlı kırmızı diyebiliriz. Şöyle bakın, buraya bir tane daha karpuz yaprağı dikmiştim. Yavru verecek mi bakalım bu da. Bu da çanak sarı yanılmıyorsam. Acaba lale sarı mıydı? Bu da yine Taylandlılardan. Şu an satışta değil çünkü bayağı bir büyük boy. E, almak isteyen de yedi yüz elli lira arkadaşlar. Ee, şöyle bunlar da satışta değil. Şöyle arkadaşlar bakalım ne var yine. Bu ne yazmışız? Yumurta. Evet, bu da tomurcukta ama satışta değil. Ee, birçoğu bitti arkadaşlar. Ee, şu büyük boy.
Bunlar da yine çiçek açan güzellikler. Bakın arkadaşlar. Çok güzeller. Kızılay e, fidesinden getirmiştim ama e, maalesef bitti. İsteyenler oldu ama sınırlı sayıda olduğu zaman arkadaşlar çabuk bitiyor maalesef. Bu da arkadaşlar tam emin değilim ama bununla yine aynı olma ihtimali yüksek. Alacalıydı ama e, çiçekleri tabii bu çiçekleri ikinci çiçeklerinde daha net olacak, belli olacak. Bu benim on beş numara dediğim budur. Bu yoğurt. Ee, bir dahaki gittiğimde inşallah yoğurttan da almaya çalışacağım. Şu somon çok güzel. Ee, uzun zamandır balkondan da çekim yapmıyordum arkadaşlar. Bu vesileyle balkondan da çekim yapmış olayım. Bakın arkadaşlar, bu da yine kırmızılı pembeli. Bayağı da bir büyük boy. Ee, bir de en çok bunun çiçeğini merak ediyordum. Fuşya. O da artık açar yakın bir zamanda. Şöyle bakın, bu da çok güzel. Çiçek açmaya başladılar ama biliyorsunuz hava şartlarından dolayı çok da kendi renklerinde değiller sanki. Biraz daha sabırla bekleyeceğiz. Bakalım. Şuradaki güzellik de farklı bir sarı demiştim. Bu ikinci çiçeklerini açıyor. Şöyle bakın, bu da pembeli. Yine bu da. Evet arkadaşlar, raflar biraz seyrekleşti. Şurada bakalım neymiş. İsim yazmamışım. Çiçeği atsın bakalım. Şöyle. Malum Ramazan da geliyor. Elimizdekileri satınca Ramazan'da biraz dinleniriz. Yine en kısa zamanda e, farklı türlerden getirmeye çalışacağım arkadaşlar inşallah. Bakın çok güzel. Bir açmaya başladıkları zaman dolu dolu açıyorlar. E, havada yağmurlu. E, de bakın arkadaşlar, benim dantel çiçeğime çok küçücüktü. Hatta tomurcuk bile vermiş. İnşallah çiçeği açınca size e, göstereceğim. Hmm, sarmaşığım da yine orada. Çok güzel. Bu da e, kral tacı dediğimiz bir tür. Küçük olanları alıyorum arkadaşlar ben kendime ama çok da güzel gelişiyorlar. Şöyle bakın, bu aglonema da yine satışta. Şöyle bunu da satışa koyayım arkadaşlar. Şöyle bakın, yeni yaprağı çıkıyor. Bu da yine dört yüz elli olsun.
Ee, benim atlayıp sizin dikkatinizi çeken arkadaşlar türler varsa bana söyleyebilirsiniz. Şöyle bakın. Kılıçlar üç yüz. Şöyle bir kadife sarmaşık. Şöyle e, sukulentler var. Şurada bir sardunya daha vardı. Şimdi yukarıları almam lazım aslında ama çiçek rengini bilmediğim için e, satışa koymadım. Gül sardunya büyük ihtimal. Şöyle bakın. Şöyle bakın arkadaşlar. Yine dört yüz elli lira. Çok da güzel bir tür. Çiçeklerim yine susamışlar. Sulamam lazım. E, mücevher orkide iki yüz lira arkadaşlar. Şöyle bu bayağı bir köklü. Ben alttaki yapraklarını koparttım. üç yüz lira. Bakalım başka neler var. Şöyle melek kanatları yüz elli lira. Buradakiler bu kadar. Şöyle arkadaşlar e, kılıç var yine iki yüz lira arkadaşlar bu. Bugünkü videom arkadaşlar böyle olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol çiçekli günleriniz olsun.